Kuşadası yüz beş F M'desiniz. Yaşamın Renkleri başlıyor. Belma Özgün'den. Ee, biliyorsunuz biz her salı büyük bir heyecanla bekliyoruz. Çünkü Nurşen Özyavuz bize e, çok güzel bilgiler aktarıyor. Hem haftalık e, burç yorumlarını veriyor. Haftanın günlerinde neler oluyor, dolunaylar, e, yeni aylar dönemleri. E, işte Merkür retro mu yapıyor? Böyle merak ettiğimiz soruları da yanıtlıyor bize. Evet sevgili Nurşen, e, merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, nasılsın? E, nasıl bu hafta? Sert bir haftaya mı giriyoruz?
Ee, evet, bu dol- dolunay tam çiçek, ka- süper kanlı ay tutulması olarak geçiyor. Yay burcunda tam çiçek süper kanlı ay tutulması.
Hı hı.
Çok değişik bir ismi var bu ay tutulmasının. Açıklayacağım biraz sonra.
E, kanlı ay tutulmasını biliyordum ama çiçek kanlı ay tutulmasını ilk defa duydum.
Evet, evet. Bunu ben de e, bir yeni öğreniyorum. E, bunun sebebi çiçek olmuş.
Hı hı.
Şimdi açıklayayım.
Hı.
Süper olmasının sebebi dünyaya çok yakın olmasından dolayı süper diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kan, kanlı olma sebebi ise dünya güneş ve ay arasında kalarak aya gölge yapıyor ve bu e, yaptığı gölgelik alanda turuncumsu kırmızımsı bir renk oluyor.
Evet.
Bu yüzden ismi kanlı. Yani renginden dolayı kanlı.
Anladım. Turuncu olması, e, ha.
Yok. Evet, yoksa kanlı diye bir şey yok yani. Bir kan akacak.
Kulaklık kullanıyormuş ama. Ee, Nurşen, şöyle bir şey yapabilir miyiz yayına başlamadan? Kulaklık kullanıyorum dedin ama çok yankı yapıyor bize.
Tabii.
Ee, acaba kulaklıktan vazgeçsen mi?
Olur, deneyelim.
Hadi deneyelim. Ben de mi vazgeçeyim kulaklık, vazgeçeyim kulaklıktan?
Zaten o güzel değil ama olsun.
Şu an nasıl?
Şu an nasıl Nurşen'in sesi? Yankılı mı yine?
Yani senden değil, ondan.
Evet. Neyse devam edelim. Başka çare yok. Ee, evet, dinliyoruz seni.
Tamam.
Süper kanlı çiçek dolunayı. Bize açıklar mısın?
Evet.
Nedir bütün bunların anlamı sembol olarak?
Tabii, hemen. Tabii. Şimdi e, az önce de dedim, süper olması dünyaya çok yakın olmasından dolayı. Kanlı olması dünya, güneş ve ay, dünyanın güneş ve ay arasında kalarak aya gölge yapıyor olması ve bu rengin turuncumsu olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Renginin kanlı olması, yok, yoksa korkulacak hiçbir şey yok.
Hı. Evet.
Çiçek olmasının sebebi de Mayıs ayında gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, Mayıs ayı çiçek çiçeklerin açtığı bir ay olduğu için çiçek de ekleniyor bu dolunaya şu anda. Ay tutulmasına.
Aa, çok ilginçmiş. Evet.
Evet.
Süper, süper çiçek kanlı ay tutulması. Evet.
Evet.
Bizi neler bekliyor acaba? Acaba?
Şimdi bu tam tutulma anı on dört dakika sürüyor tam olarak. Bunun anlamı yirmi altı Mayıs'ta yarın gerçekleşecek olan ay tutulmasının etkisi yirmi altı Mayıs'tan on dört gün öncesi ve on dört gün sonrasını etkiliyor.
Hı hı. Hı.
Oo, çok ilginç.
Evet. Tutulma Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşiyor. Bizim e, astrolojide kullandığımız Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü noktaları var. Bunlar somut gezegen gibi somut şeyler değil ama e, bizim baz aldığımız soyut noktalarımız var. Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü.
Hı.
Güney Ay düğümü de e, bu tutulma Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşiyor. Güney Ay düğümünde olan tutulmalar biraz stresli, gergin, kayıplar getirici ve zorlayıcı olabilir bizler için.
Hı, evet. Evet.
Tutul, tutulma Yay burcunda gerçekleştiği için de Yay burcunun gölge taraflarını daha fazla çalıştıracak. Birazdan Yay burcunun gölge taraflarını da açıklayacağım size. Yay burcu özgürlük, inanç, hareket, seyahat, eğitim, yasalar, spor, din, inanç, felsefe, uzak yerler, yabancılarla olan ilişkileri temsil eder Yay burcu.
Hı hı.
Yay burcunun gölge tarafı da sorgusuz sualsiz fanatizm, tembellik, sorumluluk almaktan kaçma ve ön yargı.
Hı.
Bu tutulmanın öncelikle olumlu yönlerini anlatayım.
Tamam.
Ee, birçok şey, birçok şey keşfedebiliriz bu tutulma anında. Ee, yeni insanlar tanıyabiliriz, yeni insanlardan çok şeyler öğrenebiliriz, yabancı kültürlerden insanlarla tanışabiliriz. Seyahatler organize edebiliriz. Yurt dışı bağlantılı işleri olanların gündemi yoğunlaşabilir bu süreçte. Kişisel hayatlarımızda yay, özgürlüğü sembolize ettiğinden dolayı özgürlük alanları açmak, özgürleşmek ve özgürleşmek için çaba sarf etmek de bu tutulmayla birlikte hayatımızda daha çok gündemde olacak bizler için. Özgürleşme adına adımlar atacağımız bireysel olarak günlerden geçeceğiz. Var olan ilgi alanlarımızla ilgili eğitime başlamak isteyebiliriz ve bu çok güzel bir süreç eğitime başlamak isteyenler için. Hayata karşı neşeli ve umut dolu olmak isteyeceğiz bu süreçte. Daha fazla gülmek, eğlenmek isteyeceğimiz ortamlar yaratmak isteyeceğiz. E, spora başlamak için çok güzel bir zaman. Yay burcu dini inançlarımızı da çok etkiliyor ve bu süreçte dini inançlarımıza eskisine göre daha fazla bağlı olabiliriz. İbadetlerimizi arttırabiliriz. Ee, var olan işlerimizi büyütmek isteyebiliriz. Eğer bir hobimiz varsa aynı şekilde yeni, yani elimizde ne varsa büyütmek için adımlar atacağız bu süreçte. İşimiz varsa işimizi büyütmek isteyeceğiz. Hobimiz varsa hobimizi büyütmek isteyeceğiz. Dini inancımızı daha da bağlı hale getirmek isteyeceğiz. Yeni bir şeyler öğrenmek, yeni eğitimlere başlamak için çok güzel bir dönem bu süreç. Özellikle yabancı bir dil öğrenmek isteyenler için ve bunun için eğitime başlamak isteyenler muhteşem bir süreçteyiz. Bir de ticari ilişkiler kurmak ve geliştirmek için çok güzel bir dönem. Bu ay tutulması dönemi. Şimdi bu ay tutulmasında dikkat etmemiz gereken konular.
Evet.
E, fanatikçe olan davranışlardan kaçınmamız gerekiyor mutlaka. Abartılı olan her türlü davranıştan kaçınmamız gerekiyor. Tutamayacağımız sözler vermemeye dikkat etmeliyiz. Sorumluluklarımızdan kaçma, risk almadan hareket etmemeliyiz, etmeliyiz. Konsantrasyon problemi yaşayabiliriz bu süreçte. İlgimiz dağılabilir, aklımız başka şeylere kayabilir. Maalesef bir aylık böyle bir sürecimiz olacak. on dört gününü atlattık. İleriye dönük on dört gününde de bunları yaşayabiliriz. Bu tutulma sürecinde özellikle bu ses nedir arkadan gelen?
Evet. Ee, bizden gelmiyor ama e, neyse devam edelim biz.
Ee, bu tutulma sürecinde özellikle din, felsefe, inanç ve sporla ilgili konularda kimseyle tartışmaya girmememiz gerekiyor. Din, felsefe, inanç ve sporla ilgili konularda hiç kimseyle tartışmaya girmiyoruz bu süreçte. Şimdi beş derece yay burcundaki tutulma aynı zamanda sağlık açısından baktığımızda uyluk kemiği ve saçlarla çok ilgili.
Aa, ilginçmiş.
Evet, lütfen önümüzdeki on beş gün boyunca herkes saçlarına çok dikkat etmenizi öneriyorum.
Hı hı.
Saçınıza her zamanki rutininizin dışında kesinlikle çıkmayın.
Hı.
Radikal değişikliklere gitmeyin. Her zaman kullandığınız ürünlerin dışına sakın çıkmayın. Bu süreçte on beş günlük süreçte saçlarımıza çok dikkat ediyoruz.
Hı.
Saçlarımıza yeniliğe gitmiyoruz. Yeni renge, yeni boyaya, yeni kesime.
Yeni kesime. Hı.
Evet, radik, hiçbir şekilde saçlarımızda on beş gün boyunca değişiklik yapmıyoruz.
Evet.
Bu tutulmaya Jüpiter'in de sert bir açısı olacak. Ee, fazla özgüvenli ve iyimser olabiliriz bu süreçte Jüpiter'in etkisiyle. Ya bu, ve bu fazla özgüvenli halimiz de bize şöyle bir zarar katabilir.
Hı.
Altından kalkamayacağımız bir iş vardır örneğin. Ben bunu hallederim deyip diğer işlerin üstüne yeni projeler, işler ekler ve altından kalkamayabiliriz. Her şeyi çözerim, hallederim deyip yeni bir işe girmememiz gerekiyor. Bunu yeni girdiğimiz işleri yarım bırakabiliriz. Ve kumardan, maddi risklerden uzak durmamız gerekiyor
Hı.
bu süreçte.
Evet.
Dünya, dünya üzerindeki etkilerine baktığımız zaman Yay burcu dini inançlar demiştik. Aslında tutulmanın etkilerini gösterdiğini görebiliyoruz. İsrail'in Filistin'i vurması buna bir örnek.
Hı hı. Evet.
Maalesef.
on dört gün öncesi demiştin ya, ben de kendimde kişisel olarak bazı şeyler fark ettim. Şu on beş günü nasıl geçirdim bilemedim. Hep dolunaylarda beş gün önce beş gün sonra beni etkilerdi ama demek ki bak bu on dört günlük bir süreçmiş.
Evet, bu tutulma o, evet on dört dakika sürdüğü için artı eksi on dört gün bizi etkiliyor bu tutulma.
Bayağı etkiliydi. Evet. Hmm, evet.
Ee, bu gö-, yaşadığımız İsrail-Filistin olayı bir örnek ve biz, e, bu tutulmayla bu olayların arttığına, bu tarz durumların arttığına şahit ol-, olacağız maalesef.
Hı hı. Evet.
E, yani illa İsrail-Filistin meselesi değil, çok farklı örneklere de şahit olabiliriz.
Hı hı.
Din adamları, dini mekanlar, ibadet yerleriyle ilgili stresli, zorlu gelişmeler yaşamaya maalesef ki devam edeceğiz. Ve, e, dünya genelinde finansal skandallar ve maddi dalgalanmalar gündeme gelebilir.
Evet. Bak Bitcoin'ler de alaşağı edildi. Daha önce de değinmiştiniz siz bu konuya.
Evet, evet.
Evet.
Evet, aynen öyle oldu. Ee, daha önce şey de demiştik hatırlıyorsanız, e, gizli saklı, e, olaylar gün yüzüne çıkacak, devletle ilgili, devlette saklanan konular, gün, e, Sedat Peker'i görüyorsunuz videoları, her şeyi bir bir ortaya döküyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Astroloji kesinlikle çalışıyor Belma Hanım, gerçekten çalışıyor.
Evet. Önemli olan onu güzel yorumlamak sanıyorum.
Evet, tabii. Şimdi Türkiye açısından baktığımız zaman, Türk, Türkiye'nin altıncı evinde gerçekleşiyor ay tutulması.
Hı hı. Evet.
altıncı ev e, demek ordu, işçi, çalışanlar, belediyeler, askeri konular, sağlık sektörü, hizmet sektörü, hırsızlıklar, yolsuzluklar.
Hı hı.
Türkiye'nin bu tarz konularını etkiliyor ay tutulması. Bu konularda yeni gelişmeler yaşanması mümkün. Askeriye dedik mesela. Askerlikle ilgili yeni güncellemeler yapılabilir.
Hı hı.
Askerliğin süresi değişebilir, şartlar değişebilir. Sağlık sektörüyle ilgili yeni yapılanmalar olabilir. Yeni tedavi yöntemleri geliştirilebilir. Yeni atılımlar yapılabilir sağlık sektöründe ve şöyle bir şey bekliyorum. Sağlık ve turizm birleşerek ülkemizde sağlık turizminden büyük gelirler sağlanabilir.
Hmm, çok güzel. Özellikle şu anda turizm farklılaşıyor. Doğru dediğiniz.
Evet, sağlık, sağlık turizmine dönebiliriz ülke olarak.
Hı hı.
Ee, ve devlette kadersel kararlar, değişimler yaşayabiliriz. Yolsuzlukların bir bir ortaya döküldüğüne şahit olabiliriz ki oluyoruz da.
Hı hı.
Ee, belediyelere, belediye başkanlarına soruşturma açılabilir.
Evet.
Onların yaptığı yolsuzluklar ortaya çıkabilir bu süreçte. Ülkemiz adına etkileri de bu. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Saçları etkiliyor demiştik ya. Bir de uyluk, uyluk kemiklerimizi etkileyecek bu ay tutulması.
Hı hı.
E, u, u, uyluk kemik Bir ses geliyor.
Ne oldu Nur?
Bir ses, bir ses geliyor arkadan da kafam dağıldı, pardon. E, bu uyluk kemi-,
Tamam, şimdi uyluk kemikli. Hı hı.
uyluk kemiğine spor yaparken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kasıklarımızdan dize kadar olan bölgedeki kemiklerden bahsediyorum.
Hı hı.
E, spor yaparken bu uyluk kemiklerimiz de daha hassas olabilir. Bu süreçte daha e, bacaklarımıza çok yüklenmemeye dikkat etmeyi öneriyorum bütün dinleyicilerimize.
Doğru, evet.
Şimdi burç yorumlarına geçiyorum.
Hı hı.
Yükselen koç burçları. Bu tutulma iyicil etkisiyle birlikte ufkunuzu ciddi şekilde genişletmekte yükselen koçlar. Hayatın anlamı sizler için farklılaşabilir.
Hı.
Daha derin anlamlar arayabilirsiniz hayatın anlamında. Ee, sonuç beklediğiniz ticari, hukuki ve eğitimle alakalı konularda netlik sağlanabilir bu tutulmayla birlikte. Yüzü bir de yüzünüze gülüp sizi çekiştiren veya gizlice yolunuza taş koymak isteyenleri de gün yüzüne çıkarabilir. Arkanızdan çevrilen işler aydınlanabilir. Ee, bu tür konularda sabırlı olup doğru anı beklemek çok önemli. Ruhsal modunuzda geçici olarak dalgalanma ve uyku zorlukları görünebilir sevgili yükselen koçlar.
Hı hı.
Şimdi bu yükselen boğalara geldiğimizde, yükselen boğaları bu tutulma özellikle yatırımlar, ortak gelirler ve kazanç konusunda destekliyor.
Hı hı.
Ee, eğer yükselen boğaların beklediği bir mal paylaşımı, miras, nafakayla alakalı konular varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Sonuca e, yaklaşabilirsiniz. Ve yükselen boğalar, miadı dolan ortak maddi ilişkilerinizde sona gelmeniz mümkün. Ortaklıklarınızı bitirebilirsiniz. Ailenizle olabilir, başka bir iş ortağınız olabilir. Ortaklıklarınızı bu süreçte bitirebilirsiniz. Arkadaşlıklar açısından çok güzel ancak e, siz de mesafeyi koruyamayan, sürekli aşırı taleplerde karşınıza çıkan kişilere karşı set çekmeniz de bu dönemde zaruri görünüyor. İş arkadaşlarınıza dahil olmak şekil, dahil olacak şekilde. Çünkü aksi durumda e, iyi niyetiniz suistimal edilebilir. Karşı tarafı kıracağınızı bilseniz bile hayır demeyi öğrenmelisiniz bu ay tutulmasıyla birlikte.
Evet.
Şimdi yükselen ikizlere geldik.
İki, ikizler, evet. İkizleri dinliyoruz.
İkizlerin tutulmaları, bu tutulma ikizleri ilişkiler hattında e, etkiliyor.
Hı hı.
İlişkilerde büyük hareketlilik gündeme gelebilir. E, uzatmaları oynayan ilişkilerde dolunay enerjisi sebebiyle kalıcı yol ayrımları gündeme gelebilir.
Ama bu emin olun ki hayrınıza olan bir sonlanma. Çok daha güzel günler sizi bekliyor. Aynı durum iş ortaklıkları için de geçerli sevgili yükselen ikizler. Ee, bunda da artık kalıcı yol ayrımları yaşayabilirsiniz. Uzatmaları oynuyor eğer, oynuyorsa eğer iş ortaklıklarınız. İnsan ilişkilerinde çeri, çöpü, gereksiz olanı temizlediğiniz bir süreçte olacaksınız. Hayatınızdaki fazlalıklardan arınmak isteyeceksiniz. Diğer yandan e, bu süreçte güven hissettiren, yanınızda olmaya hak kazandığını gördüğünüz insanlara da daha da kenetlenme ve ilişkilerinizde boyut atlama görülebilir. Sonunda açık açık düşmanlarınızla yüzleşebilirsiniz. Sadece güçlerini ve iddialarını abartmamalısınız sevgili yükselen ikizler.
Hı hı.
Şimdi yükselen yengeçlere geliyoruz.
Yengeç. Yengeç. Hı
Ee, bu tutulma yengeçlerin sağlık aksını etkiliyor. Bir sağlık sorununda iyi bir tedavi ve özenle geride bırakabilirsiniz.
hı.
Yani bir tedavi yöntemiyle e, var olan sağlık probleminizden kurtulabilirsiniz sevgili yükselen yengeçler. Ancak tutulma sebebiyle bacaklar, kalça ve siyatik bölgeniz özellikle hassas ol- ol- olabilir bu süreçte. Dikkatli hareket etmeli, ağır kaldırmamalı ve vücudunuzu çok zorlamamalısınız. Kör düğüm olmuş bürokratik konular ve devlet işleriniz varsa şayet son aşamaya geçebilirsiniz. Çözüldüğünü görebilirsiniz.
Evet.
Çalış, çalıştığınız yerde ekip değiştirebilir veya çok ciddi bir yenilenme sürecine girebilirsiniz sevgili yükselen yengeçler.
Hı, ilginçmiş. Evet, şimdi merakla aslanı bekliyorum. Benim yükselenim aslan.
Şimdi yükselen aslanlara geldik.
Evet.
Ee, aslanlar açısından güzel bir tutulma olacak bu. Ee, aşk hayatınız ve yaşam coşkunuzu etkiliyor bu süreçte.
Hı hı.
Daha coşkulu bir ortamlarda olabilirsiniz, daha eğlenceli ortamlarda bulunabilirsiniz, aşk hayatınız canlanabilir. Ee, süregelen bir flört evresindeyseniz eğer kartlar açılabilir, yeni bir ilişki başlayabilir. Ancak altı boş olan duygular varsa şayet gerçeği görmeniz ve defteri kapatmanız da mümkün olabilir bu süreçte. Tam anlamıyla bir sağlamlık sınavı içerisindeyiz. Bir hobiniz daha merkeze alıp ustalaşma hobinizi daha da merkezinize alıp ustalaşma sürecine girebilirsiniz. E, hobiniz konusunda eğitim alabilirsiniz. Hobinize daha da odaklanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken konular ise yatırımlar ve ortak işler. Büyük riskler, büyük kayıplar getirebilir. Lütfen dikkat diyorum sevgili yükselen aslanlara. Risk almayın bu süreçte.
Teşekkür ederiz. <laughs> Tamam.
Rica ederim.
Şimdi geldi Başak'a.
Evet, Başaklardayız.
Ee, Başakların aile hayatını etkiliyor bu tutulma.
Hı.
Hane ve aile hayatında etkili olduğu için yaşam tarzınız, aile ilişkilerinizde kalıcı değişimler yaratabilir. Mesela biriyle yaşıyorsa yükselen başaklar ayrı bir eve çıkabilirler, daha özgür olmak isteyebilirler. Yaşadığı şehri değiştirmek isteyebilirler, değiştirebilirler.
Hı hı.
Özgürlük ihtiyacınız olacağı için insanlarla çok yakın ilişkilerde bulunmak istemeyebilirsiniz sevgili yükselen başaklar. Daha ziyade bireysel zaman geçirme eğiliminde olabilirsiniz. Bu süreçte aile ve ilişkiniz arasında kalmanız mümkün. Tutulma ön plana ailenizi almanız gerektiğini işaret ediyor. Yani eğer partneriniz ve aileniz arasında kalırsanız aileniz ön planda olmalı sizin için. Partneriniz de bazı konuları çok abartıyor olabilir.
Hı hı.
Bunu da fark edebilirsiniz bu ay tutulmasıyla birlikte.
Evet.
Şimdi sevgili yükselen teraziler.
Teraziler, evet.
Evet. Ee, şu yükselen teraziler eğitim alanında e, yenilenmeler yaşayabilirler. Eğitim ve öğretim konusunda destekleyici etkiler alabilirler. Ee, bir konuda yüksek öğrenime geçmek veya ustalaşmak adına avantajlıdır. Kardeş ve akrabalık ilişkilerinde miadını dolduran ve size sıkıntı yaşatan kişilerle aranıza bir set çekmek isteyebilirsiniz sevgili yükselen teraziler. Aranıza mesafe koymak isteyebilirsiniz ailenizden bazı kişilerden. Ee, ve öğrenme ve öğretme süreçleri sizin için çok güzel geçebilir bu süreçte. Daha zihniniz açık olabilir, öğrenmeniz gereken şeyi daha çabuk kapabilirsiniz, daha kolay aktarabilirsiniz. Ve öte yandan <coughs> şunu belirtmek istiyorum. Eğer bir konuya tam olarak hakim değilseniz çok iddialı demeçlerden uzak durmalı, ustalık taslamamanız gerekiyor. Yani çünkü böyle ortamlarda çok bilmediğiniz bir konuda çok bilmiş bir şekilde tavır sergilerseniz küçük duruma düşebilirsiniz. Bundan kaçınmanız gerekiyor sevgili yükselen teraziler.
Evet. Hı hı. Nurşen ile Astro Mesaj programımız devam ediyor. Bize Dolunay'ı anlattı. Bu Dolunay bizim için çok önemli. Süper çiçek, kanlı Dolunay. Ve şimdi burç yorumlarında sıra Akrep yükselenle devam ediyoruz.
Yükselen akreplerin bu tutulma finansal anlamda etkiliyor. Finansal hayatlarına hareketlilik geliyor yükselen akreplerin. Ancak bu iki uçlu bir durum olabilir. Tasarruf etmeyip hatalı yatırım kararları verdiyseniz bunun sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz sevgili yükselen akrepler.
Hı hı.
Aksinde doğru, aksine doğru adım attıysanız, eğer doğru yatırım yaptıysanız bu dönem meyvelerin toplama zamanı gelmiş demektir. Çok güzel geri dönüşler kazanacaksınız demektir. Yabancı paralar ve hisselerden kar elde etmeniz mümkün olabilir.
Hı hı.
Kendinizi özgürleştirebileceğiniz bu devrede mahalle baskısı, el alem ne der gibi kalıplardan sıyrılıp tamamen E, kendiniz olduğunuz bir ruh haline ulaşabilirsiniz. Artık doğal, istediğiniz gibi davranmaya eğiliminde olabilirsiniz.
Evet.
Şimdi sevgili yükselen yay, yaylar.
Yaylar. Evet.
Ee, bu
Bu da Rukiye'nin, bizim Rukiye İnan, ya, yükselen yay, dinliyoruz sana.
evet. Evet. Ee, bu tutulma yay burcunda gerçekleştiği için en çok yay burçlarını etkiliyor.
Hmm.
Sanki böyle bir maçın ikinci devre düdüğünün çalması gibi böyle yılın ikinci yarısına başlıyorsunuz sevgili yükselen yaylar.
Oo, yaylar.
Evet. Sizin için yeni bir başlangıç yılın ikinci yarısı oluyor. Her şey size yeni gibi gelebilir. Yepyeni gelebilir. Özellikle yaşı daha büyük olanlar için söylüyorum. on sekiz on dokuz yıl önce yaşadığınız iyi kötü olaylar da bu durumda size yol gösterebilir. Çünkü hemen hemen aynı tutulmayı yaşıyorsunuz on sekiz on dokuz yıl önce yaşadığınız olaylarla ilgili.
Aa, çok ilginçmiş.
Evet. Bu süreçte maddi veya man- mental bağımsızlık kazanmak, istediklerinizi keşfetmek ve öğrenmek adına tüm destekler sizinle olacak sevgili yükselen yaylar. Daha spontane ve özgür hareket etmek istediğiniz için aile fertlerinizle aranız bir miktar gerilebilir. Çünkü siz özgür olmak isteyeceksiniz bu süreçte. Ee, estetik, kozmetik, bedensel değişimler ve spora başlangıç için çok iyi bir dönem sevgili yükselen yaylar. Fakat sakın saçlarınızı elletmeyin on beş gün boyunca. Onun dışında estetiklerinizi, bedensel değişimlerinizi, spora başlangıcınızı yapabilirsiniz. Saçlara dokunmuyoruz. Şimdi yükselen oğlaklara geliyoruz. Yükselen oğlaklarda e, bu tutulma ruhsal anlamda biraz zorlayacak oğlakları maalesef. Zaman zaman böyle ruhsal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Bu evrede özellikle iç dünyanıza yönelmek, ibadet, meditasyon, yoga ve inancınıza uygun metinler okumak sizi çok rahatlatacaktır yükselen oğlaklar. Kendinizi depresif hissedebilirsiniz.
Hmm.
Depresif hissettiğinizde vücudunuzu hareket etmek, hareketlendirmek, spor yapmak da size çok iyi gelecektir. Böyle küçük yürüyüşler olabilir, deniz kenarında bir hava almak olabilir. Her sözü ve yazıyı ciddiye almamalı, gerektiğinde bu kişileri yok saymalısınız. Kardeş, yakın çevre ve akrabalarla konuşmalarda ufak meseleler geçici olarak büyüyebilir. Oğlaklar, yükselen oğlaklar birazcık negatif etki alıyorlar bu tutulmada. Ama kafalarınızı, kafanızı dağıtmaya çalışın. İbadet olur, meditasyon olur. Ruhunuzu neyle besliyorsanız ona yönelin lütfen sevgili oğlaklar.
Evet.
Şimdi yükselen kov- kovalara geldik.
Ha, Kova. Hı hı.
Daha çok e, kovaların sosyal hayatını etkiliyor bu tutulma.
Hı hı.
E, sosyalleşirken sosyal ortamınızda daha görünür olmanızı sağlayacak sevgili yükselen kovalar. Daha ilgi çekici olacaksınız bu süreçte. İş ilişkisi, iş, ilişki gibi konularda bir miktar sıyrılıp hayat amacınıza, hep yapmak istediğiniz şeylere odaklandığınızda cevapları daha rahat bulabilirsiniz bu süreçte. İş ortamında bir projeyi, iş ortamında bir projeyi bitirebilir ve bu projeyi sunup takdir toplayabilirsiniz.
Evet.
Üstlerinizden e, takdir kazanabilirsiniz, iş arkadaşlarınızdan takdir kazanabilirsiniz. Miadı dolmuş ve size zarar veren arkadaşlık ilişkilerinde kalıcı sonlanmalar görülebilir. Ama bazen bu sizi üzmesin, bazen bazı insanların hayatımızdan çıkması bir süre sonra bizi çok rahatladığımızı fark edebiliriz. Çok rahatlattığını fark edebiliriz. Lütfen bu süreçte hayatınızdan çıkan insanların hayırlısı böyle olduğu için çıktığının farkına varın.
Hmm, çok doğru.
Evet. Harcamalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Harcamalarınızı abartmamalısınız. Bu süreçte beklenmedik masraflar gündeme gelebilir sevgili yükselen kovalar. Şimdi yükselen balıklar.
Ve son burcumuz balıklar. Ha?
Evet, Zodyak'ın son burcu balıktayız. Ee, kariyer hattında gelişiyor bu ay tutulması yükselen balıkların. Ee, iş, görev değişimi, istifa, tayin, ekip değişimi gibi konular baskın olabilir bu süreçte. Ee, istifa edebilirsiniz, tayininiz çıkabilir ya da e, bir üst kademeye çıkabilirsiniz işinizde. İşinizle ilgili değişimler söz konusu olacak yani balıklar. İş kurmak için güneş tutulması sonrasını bekleyebilirsiniz.
Hı hı.
Güneş tutulması da Haziran ayında olacak. Eğer iş kurmayı düşünüyorsanız yükselen balıklar on Haziran'dan sonra adım atabilirsiniz bu konuda.
Evet.
Yaba- yabancılarla ve yabancı firmalarla çalışma e, daha fazla başarı getirebilir bu süreçte yükselen balıklara. Daha çok Türkiye iç, Türkiye içi değil de daha çok yurt dışı bağlantılı işlerden daha fazla kâr elde edebilirsiniz.
Evet.
Ebeveynlerinizle kuşak ve bilgi farkı üzerinde polemiğe, polemiğe girmek yerine onları anlamaya çalışmalısınız. Jenerasyon farkı olduğunu kabul edip ona göre yaklaşırsanız daha sağlıklı bir ilişkiniz olabilir ebeveynlerinizle. Sağlığınız bir miktar zorlanabilir. Özellikle ayaklar, ayak bilekleri, üst bacaklar, siyatik ve kalça bölgesi hassas olabilir sevgili yükselen balıklar.
Evet. Burç yorumlarımız burada sona eriyor herhalde. Nurşen ile Astro Mesaj'da e, bugün Dolunay'ı öncelikle ele almıştık.
Evet.
Son olarak Dolunay'la ilgili yine bize bir birkaç mesaj verir misin Nurşen'cim? Astro mesaj.
Ee, tabii bu dolunay, bir de şunu eklemek istiyorum, ben onu eklemeyi unuttum. Bize gerçekten ben artık bu saatten sonra ülkemize şifa getireceğine inanıyorum. Şu an evet evet yani bence artık e, çok rahatlıyoruz.
Ay hadi inşallah. Heh.
Eğer yıl sonunda bazı sıkışmalar tekrar yaşanabilir ama iki bin yirmi iki senesinde de çok rahat olacağımızı düşünüyorum. O yüzden şu andan itibaren artık ülkemiz şifalanıyor.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel bir mesaj bu.
Evet.
Evet.
Evet, çok hepimiz için hayırlısıyla inşallah turizm açılacak, ekonomimiz düzelecek, çok güzel günler bekliyor bizleri diye, bu yaz diye umuyorum.
Evet. Umarız biz de öyle olur. Sevgili Nurşen'le biz astro mesajlara her salı devam ediyoruz. Nurşen Özyavuz bizlerle oluyor. Hem o günün koşullarında neler yapmamız gerektiğini anlatır hem de burçları yorumluyor. Bu haftalık bu kadar diyoruz. Eklemek istediğin bir şey var mı Nurşen'cim?
Hayır, bizi dinleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Peki, iyi günler diliyoruz. Kuşa...
Saçlarınıza lütfen, lütfen saç, son özür dilerim lafınızı kestim. Lütfen saçlarınızla saçlarınızla ilgili hiçbir şey yapmayın.
Ha, yok, hayır.
on beş gün boyunca saçlarınızı ellemeyin.
Peki. Bu da güzel bir uyarıydı. Kuşadası yüz beş F M'de canlı olarak dinlediniz.
Evet.
Nurşen Özyavuz bizlerleydi. Astro mesajlarını verdi. Hepinize iyi günler diliyoruz. Belma Özgün'den kumanda masasında Rukiye İnan'la güzel günler bizi bekliyor diyoruz.